Arkadaşlar herkese merhaba. Ben bugün size bir haber vermek için bu videoyu açtım. Şu an duyuyorsunuz çok gürültü var. Şöyle biraz yakınlaştır, yakınlaşayım. Şu an ben Güler teyzemlerin evindeyim. Evet, anneannem var, Güler teyzem var, annem var. Bir de ben varım, bir de eşi var Güler teyzemin. Şimdi biz bir yarım saat sonra, bir beş altı dakika sonra işte anneannemler falan mutfağı toplasın. Giyinelim, ben ortalığı falan toplayayım. Bizim eve gideceğiz ve Güler teyzem, ben, annem, anneannem bir kızlar gecesi yapacağız. Belki o videoyu atabilirim, belki atmam, bilemiyorum. Ama belki ben yolculuk, yani eve giderken bir video at- atabilirim. Ama orada çok dolu olacağız. Yani benim tahminimce annem zaten arabayı sürecek. Yanında Güler teyzem oturur. Arkada, arkada da anne, anneannem ve ben otururuz. Ama onların <laughs> muhabbetiyle ben nasıl bir video çekerim bilemiyorum. İşte öyle, şu an anneannemler çok bağırıyor. <laughs> Bu videoyu bile zar zor çekiyorum. İşte öyle. Şu an ben düğüne gider gibi hazırlandım. Üstümde bir elbisem. Bu arada size ayakkabılarımı göstermek istiyorum. Topuklu bir ayakkabı <laughs> giydim. Terlik. Şimdi bakın şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ayağımda topuklu ayakkabılar ama sanki bir, Güler teyzemle bir hafta kalacağız gibi bir poşet bir oyuncak getirdim ve tam yarım bir poşet bayağı bir oyuncak getirdim. Neden bu kadar getirdim ben de bilmiyorum ama pek oynayamadım <laughs> yani. Hep muhabbet, işte dedikodu falan. Öyle işte. Şu an telefonu oradan oraya koyuyorum yani. Bu videoyu da atma sebebim e, niye bir iki gün video çekmiyorsun işte. Uf, çok bağırıyorlar. Niye bir iki gün video çekmiyorsun? Neden? Çünkü kalmaya gelecekler. Ve pazar sabahı kahvaltıdan sonra öğleni bir iki saat geçe falan kalkacaklar. Öğle namazını kılıp herkes kaçabilirler. Yani gidebilirler. Onun için yani bu videoyu çekmek istedim. Ee, dediğim gibi yolculukta belki bir nebze çekebilirim bir ya da evde bir çekebilirim, bilemiyorum. O zaman ben şimdi bir videoyu kapatayım çünkü şimdi elim acıdı. Çünkü ortalığı falan toplamamız gerekiyor. Çünkü hemen çünkü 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 hemen çıkmamız gerekiyor. dokuz buçukta biliyorsunuz dokuzda yasak var. Onun için dokuza kadar çıkmamız gerekiyor. Şu an saat altı yedi gibi falan. Şimdi zaten ortalığı toplamamız sekiz buçuk. Ay sekiz. Yarım saat. Ay pardon, şu an saat bakayım hemen. Şuradan bakmam gerekiyor. on sekiz yirmi sekiz. İşte öyle bir şey. Bir şimdi yarım saat ortalığı toplarız. Giyiniriz falan, yarım buçuk falan saat olur, bir saat.
Sonra ev bir saat, bir buçuk saat. Burası biraz uzak bizim eve göre. Onun için de o yol var. Onun için bu videoyu şimdi kapatmam gerekiyor. Hemen hazırlanmam gerekiyor. Ve çıkmamız gerekiyor. O zaman ben hemen bu videoyu kapatayım. Sonra görüşürüz. O zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Diğer videoda sağlıkla kalın. Hoşçakalın. Like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.